Kızım neredesin ama ya? Kapıda kaldık resmen. Nasıl? İyi tamam hadi bekliyoruz hadi canım.
Geç mi kalacakmış?
Yok yok kapıdaymış geliyormuş.
15 dakika sürer onun gelmesi.
Senin bu Murat'ta da ne inat varmış ama ya. Nuh diyor peygamber demiyor ya. Dedirteceğim deme bana sakın.
Ne yapalım teyze? Ne yapacağız? Sineye mi çekelim?
Hayır zamanını bekleyeceğiz göstereceğiz ona gününü. Yavaş yavaş sakin sakin arkadan arkadan.
Hadi bakalım.
Ay evladım gelmiş. Gel. Anne nerede kaldın ama ya? Kapıda kaldık.
Yeşim abla nasılsın?
İyiyim güzelim benim. Sen nasılsın?
Ay ben de iyiyim.
Ne kadar özledim seni.
Ay ben de çok özledim.
Hadi hadi kapıyı açın.
Hadi gelin gelin.
Ayaklarıma kara sular indi ayol.
Çok beklediniz mi?
Oh.